Selamlar, saygılar arkadaşlar. Böyle elimde pres bir bağ var. Ölçüsü 9-12. Daha yeni bitti, yeni topladım. Yeni toplamak nasip oldu. Böyle bir güzellik arkadaşlar. Şimdilik sahipsiz. Dileyen varsa profilimde WhatsApp numaram var. WhatsApp'tan 7/24 bana ulaşabilir. Şöyle bir göstereyim güzelliği ışığın altında. Evet, şimdi bir tripodda göstereyim. Şöyle şunun bir ışığını yakayım abi. Hiç bozmadan olayı şöyle bir kaldırayım. Evet, böyle bir güzellik arkadaşlar. Bu güzellik sahipsiz. İsteyen varsa WhatsApp'tan ulaşabilir. Malzememiz pres başı yani Şahin Gagalı deniz kaplumbağasıdır. Her zaman denk gelmeyecek bir ölçü 9'a 12'dir. Gördüğünüz gibi böyle bir güzellik. Seçme tanedir. Nasipse bir tane daha geliyor. Bir tane de böyle gümüş çaktıracağım 9-12'ye. Evet. Şimdilik bu kadar olsun bu güzellikte. Diğerlerini paylaşmak üzere ben gidiyor.